Ben bugün aslında Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında başka bir dış politika mümkün mü bunu tartışacağım. Bunu yaparken de aslında elbette her zaman başkası mümkündür ama biraz daha böyle somut tehditlerden, olanaklardan bakarak ve Cumhuriyetimizin kuruluş ilkeleriyle bugünün koşullarını harmanlayıp nasıl bir dış politika mümkün olabilir sorusuna yanıt aramaya çalışıyorum. Öncelikle elbette sayısız tehditten bahsedebiliriz ama ben bir genelleme yaparak bir takım başlıklar oluşturdum. Bunlar üzerinden gideceğim. Her şeyin öncesinde Türkiye istikrarsız bir bölgede konumlanıyor. İlk başta bunu saptamamız lazım. Öyle ki son 40 yıla baktığımızda bile dünyanın en önemli krizlerinin Türkiye'nin çeperinde yaşandığını görüyoruz. Neler var? İran-Irak Savaşı'ndan tutun Yugoslavya'nın çöküş dönemine, Irak işgaline, Suriye krizine, hatta şu an işte Ukrayna Savaşı'na kadar sayısız diyebileceğimiz kriz Türkiye'nin konumlandığı coğrafyada yaşandı ve yaşanıyor. Buna ek olarak bölgedeki zayıf kurumsallaşma, hukuksuzluk, premodern üretim ve yönetim biçimleri ve rıza mekanizmalarının gelişmemiş olması da aslında bölgedeki istikrarsızlığın bir şekilde gelenekselleşmesine, kurumsallaşmasına neden oluyor diyebiliriz. Üzerinde durmak istediğim ikinci önemli tehdit dış güçlerin müdahalesinin ve mücadelesinin bu bölgenin ayrılmaz bir parçası olması. Bundan neyi bahsediyoruz? Aslında çok geleneksel anlamda ham madde kaynakları, enerji kaynakları, enerji aktarım yollarının bu bölgedeki önemi, kimi zaman ticaret rotaları, büyük pazarlar, jeopolitik paylaşım rekabetleri. Yalnızca bugün değil aslında asırlardır bu bölgenin ayrılmaz bir parçası. Yalnız günümüzün koşullarında yeni olan bir başka şey var. O da müdahalenin ve mücadelenin araçlarının çeşitlenmiş olması. Öyle ki bugün işte renkli devrimler gibi çeşitli müdahalelerin ya da vekil savaşlarının, gene klasik anlamdaki savaşların söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. Yani dış güçlerin müdahalesi ve mücadelesi bu bölgenin önemli bir sorunu. Fakat Türkiye'nin tehditleri açısından bunların ötesinde de önemli şeyler var. Türkiye aslında bölgesinde pek çok devletle, özellikle komşuları başta olmak üzere sorun yaşayan, ikili sorunları olan bir devlet. Yunanistan'la olan sorunları biliyoruz, Ermenistan meselesini biliyoruz. Öyle ki Yunan ve Ermeni diasporaları yurt dışında Türkiye karşıtı bir blok olarak davranıyorlar. Bunun ötesinde PKK üzerinden Suriye, Irak ve İran'la yaşanan sorunlar bitmiyor. Türkiye 10 yıldır Suriye'de örtük bir savaş içerisinde. Dolayısıyla bu tehditler arttırılabilir. İkili sorunlar üzerinden.
Bunlar aslında biraz daha böyle dış kaynaklı tehditlerdi. Fakat Türkiye'nin kendi içerisinden kaynaklanan da çok ciddi tehditler var. Sosyopolitik fay hatları bunların başında geliyor. Evet, bölgeyle kıyaslandığında tabii ki çok çok daha iyi konumdayız ama bir yurttaşlık kültürünün tam olarak oturmamış olduğunu görüyoruz. Premodern aidiyetler hala toplumu baskılamaya devam ediyor ve bütün bunlar aslında Türkiye'yi içten içe güçsüzleştiriyor. Tabii ki bunun en önemli sonuçlarından bir tanesinde aslında tüm bu zafiyetlerin dış güçlerin müdahalesi için bir zemin oluşturmuş olması. Dolayısıyla bu sorunlar dış güçlerin müdahalesiyle birlikte birbirini sürekli olarak besliyor. Ve özellikle 20 yıldır artan bir şekilde, tabii ki bunun geçmişi de olduğunu yadsımamamız lazım, Türkiye'nin yönetim sorunu var. Bundan neyi kastediyorum? Artan bir kurumsuzlaşma, hukuksuzlaşma, toplumun kutuplaşması, rıza üretme sorunu. Öyle ki toplumun bir kesimi açısından bugünkü siyasi iktidar hiçbir şekilde rıza öznesi olmazken diğer taraftan bu rıza mekanizmaları tamamen bir teşvik ilişkisine dönüşmüş durumda. Yani burada çok ciddi bir sorun var. Dış politika açısından bakacak olursak ulusal çıkar kavramının yerini tamamen şahsi çıkarlar almış. Bir de buna göç krizi ekleniyor. Tüm bunların birleşmesiyle birlikte artık uluslararası bir aktör olarak Türkiye'nin öngörülebilir ve güvenilebilir bir aktör olmadığını görüyoruz. Tabii bu böyle biraz karanlık bir tablo gibi oldu. Aslında herkesin de bildiği bir tablo ama Türkiye'nin sahip olduğu olanaklar da var. Bunları aşmak için geçmişinden getirdiği ve potansiyel olarak üzerinde taşıdığı olanaklar. Öncelikle Türkiye, göreli avantajlar dediğim şey, bölgesindeki diğer ülkelere kıyasla çok daha gelişmiş bir ülke. Hala modern devlet özelliği taşıyor ve aslında bölgenin en güvenli limanı olmayı da sürdürüyor. Yani içerisinde bulunduğu tüm kötü koşullara rağmen bu özelliğini henüz yitirmiş değil. Jeopolitik konumu aslında bir olanak olabilir. Evet, aslında bu jeopolitik konumun Türkiye açısından ciddi riskleri olduğundan hep bahsettik ama Cem Gürdeniz de kendi sunumunda bahsetmişti. Jeopolitik konumu Türkiye'nin dış politikasını bağımsız sürdürebilmesi için aslında çok önemli olanakları barındırıyor. Fakat bunu hayata geçirebilmek için ilkeli bir duruş ve sağlam bir siyasi irade gerekiyor. Dolayısıyla jeopolitik konum, siz güçlü bir aktör olmaya soyunursanız sizin açınızdan bir olanak haline gelecektir. Bizim açımızdan yani. Üzerinde durmak istediğim üçüncü olanak yetişmiş insan gücü. Türkiye tüm sorunlarına rağmen dünya çapında bilim insanları, mühendisler, doktorlar ve kalifiye iş gücü yetiştirmeyi başarabilmiş bir ülke. Ve bu potansiyelinin kötü kullanılmış hali. Dolayısıyla potansiyelinin iyi kullanılması durumunda yetişmiş insan gücü Türkiye'nin en önemli olanaklarından birisi haline gelecek.
Evet, şu an yetişmiş insan gücünün göçü Türkiye açısından ciddi bir sorun. Fakat buna rağmen ülkesi için mücadeleye gönül vermiş binlerce insan var ve bu insanlar iyi yönetim talep eden ve etkin mücadeleye de açık insanlar. Dolayısıyla Türkiye'nin en önemli güç kaynaklarından bir tanesi insan gücü diyebiliriz. Ve tabii ki geçmişe baktığımızda daha önce başarmış olmanın getirdiği, Ender abinin de kendi sunumunda belirttiği gibi, bunu daha önce yapmış olmanın getirdiği bir özgüven aslında sahibi olmamız gerekiyor. Belki bu özgüveni içinde bulunduğumuz koşullarda zaman zaman unutabiliyoruz ama kendi içimize dönüp baktığımızda, köklerimize dönüp baktığımızda güç alabileceğimiz sağlam bir geleneğimiz olduğunun farkında olursak işimiz kolaylaşacaktır diyorum. Peki nasıl bir dış politika olmalı? Tabii ki bunun pek çok farklı bakış açısına göre pek çok farklı yanıtı olacaktır. Fakat ben bu maddeleri buraya koyarken Atatürk devrimlerinin, Cumhuriyet'in kuruluş döneminin, emperyalizm karşı mücadelenin ilkelerine dayanarak günümüzün koşullarında nasıl bir dış politikamız olması lazım sorusuna yanıt vermeye çalıştım. Öncelikle savaştan ve istikrarsızlıktan değil, barıştan ve dayanışmadan beslenen bir dış politikamız olması gerekiyor. Bu da tabii ki hepimizin bildiği yurtta barış, cihanda barış şiarıyla bir şekilde özdeşleşen bir bakış açısı. İkincisi, etkin bir dış politikamız olması lazım. Bu ne demek? Türkiye kendi içerisine kapanarak varlığını sürdürebilecek bir ülke değil. Ne jeopolitikadan kaçabilir konumu itibariyle, ne ekopolitikadan kaçabilir. Dolayısıyla bunlarla yüzleşip kesinlikle dinamik, fakat bu dinamizmini istikrarsızlık değil, istikrar üretmeye kanalize eden, kaba gücüyle yumuşak gücünü akıllı bir şekilde harmanlayarak bizim akıllı güç dediğimiz bu güç kavramına sığınan bir dış politika benimsenmesi lazım. Tabii ki rotamız ulusal çıkarlar olmalı. Ulusal çıkarlar çok soyut, ulusal çıkar çok soyut bir kavram olmakla birlikte burada bahsettiğim şey yurttaşların refahının, onurunun korunduğu bir dış politika, şahsi çıkarların öncelenmediği bir dış politika. Elbette dış politikamız Türkiye'nin muasır medeniyet seviyesine gelmesine hizmet etmeli. Yurttaşlarına dünyada onurlu bir şekilde var olabilme hakkı tanımalı. Ve elbette tam bağımsız Türkiye bizim şiarımız. Bundan ne kastediyorum? Bu da çok aslında tartışmaya açık bir ifade. Bağımsızlık nasıl olabilir? Hele ki bugünün küresel dünyasında gibi. Burada başka devletlerden direktif almayan ve onların çıkarlarını gerçekleştirmesine alet olmayan bir dış politikadan bahsediyoruz. Egemen bir devlet olmasından bahsediyoruz Türkiye'nin. Bu da ne demek? Aslında güçlü bir iç cephenizin olması demek ve yönetimde de rızanın sağlanması gerek. Yani bugün Türkiye'deki bu az önce bahsettiğim rıza sorununun bu güçlü iç cephenin sağlanması için mutlak suretle çözülmesi gerekiyor. Evet, nasıl bir dünyada biz bu dış politikayı hayata geçireceğiz? Dünya artık çok kutuplu, hatta kimilerine göre kutupsuz bir yapıda. Yani bugün Amerikan Başkanı Biden'ın ileri sürmeye çalıştığı gibi demokrasi ve otoriterlik arasında bölünmüş iki kutuplu bir dünya dayatmasının bir kere Türkiye bunun bir dayatma olduğunun farkında olmalı. Bu çok tehlikeli bir şey Türkiye konumundaki bir devlet açısından. İşte NATO mu, Şangay İşbirliği Örgütü mü? Türkiye tarafını demokrasiden yana mı seçecek, otoriterlikten yana mı? ABD'nin müttefiki mi olacak, Rusya'nın mı? İşte kuşak yolun parçası mı olacak, Gümrük Birliği devam edecek. Bu ikilikler Türkiye'nin kendi koşulları içerisinde, kendi çıkarları bağlamında devam, belki muhakeme ettirip yanıtını verebileceği ikilikler olabilir. Fakat bunlar dışarıdan bir dayatma sonucunda Türkiye'nin saf seçmeye zorlanması noktasına geldiğinde hem Türkiye'yi çok çeşitli risklerle karşı karşıya bırakıyor, hem de Türkiye'nin olanaklarının iyi kullanılamamasına neden oluyor. Ne demeye çalışıyorum? Bugün Türkiye ticaretinin en büyük aslan payını Avrupa Birliği ülkeleriyle yapıyor. Bugünün gerçek koşulları bu. Bütün Orta Doğu açılımları, işte Asya ile ilişki kurmak çabalarına rağmen mevcut durumumuz bu. Fakat bu şu gerçeği değiştirmiyor ki Türkiye'nin komşuları İran, Irak, Suriye. Yani dolayısıyla Türkiye hem bu devletlerle iyi ilişki kurmak zorunda, hem kendi onurlu çıkışını arayacak çeşitli ticari olanaklar geliştirmek zorunda. Dolayısıyla Türkiye dayatılan ikiliklerin dışında bir yönelim benimsemek zorunda. Bizim köklerimizde ne var? Bugün zaten burada toplanmamızın amaçlarından bir tanesi de buydu. Emperyalizme karşı verdiğimiz mücadelenin hatırlanmasıydı. Bu emperyalizme karşı direniş tüm Orta Doğu halklarının olduğu gibi Türkiye'nin de çıkarına ve aslında var olabilmek için yapmak zorunda olduğu bir mücadele. Fakat aynı zamanda Türkiye muasır medeniyet seviyesine de ulaşmak zorunda. Dolayısıyla bizim emperyalizme karşı mücadelemizin bedeli hiçbir şekilde orta çağ karanlığına hapsolmak olmamalı. Bu ikiliye Türkiye'nin itilmesi gerçekten Türkiye'nin heba olması anlamına geliyor. Dolayısıyla bu yapılabilir mi sorusu, başka bir dış politika mümkün mü sorusuna benim verebileceğim yanıt evet. Başka bir dış politika mümkün. Çünkü diyorum ki daha önce yaptık, yine yaparız, daha güzelini yaparız diyorum. Teşekkür ederim.